Saçlarımı taramak için böyle bir tarak ve de böyle bir sprey kullanacağım. Baba bu. Evet, şimdi ben hemen bir tarayıp geliyorum. Arkadaşlar bakar mısınız saçlarıma? Şimdi ben bunları tarayayım. Taradım arkadaşlar. Şöyle oldu. Şimdi deniyoruz. Açtım arkadaşlar. Dokusu inanılmaz bu arada. Çok güzel. Umarım yere dökülmez. Şuralarda da kalpli. Bunu bir takalım şöyle. Ay çok güzel. Sadece birazcık kıvırcık olduğu için. Ben bunu takıp geliyorum. Arkadaşlar böyle oldu. Ben çok beğendim. Birazcık sadece kıvırcık. Bak böyle düz olsaydı böyle çok tatlı olur. Böyle çok güzel olur. Böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Bay bay.